Arkadaşlar, gene Sayın Genel Başkanımız Tuncay Bey ile beraber Sayın Genel Başkanım da e, aslında Erzincan, Tuncay'a bir başka zaman gideceğiz. İnşallah Genel Başkanımızı bir dahaki sefer tekrar oranın dönüşü burada ağırlamak istiyoruz. Başkanımız son çalışmalarla ilgili yapılan e, Savunma e, Büro ve Güven, e, Güvenlik Destek Hizmetleri Sendikası'nın e, son sizlere anlatacak. Bu kapsamda kafasına herhangi bir e, soru işareti olan, takılan, e, kafanıza takılan herhangi bir sorun olursa Sayın Genel Başkanım.
Biz Malatya Bölge Şube Başkanlığımızın sorumluluk alanındaki e, yaklaşık yedi sekiz ilde e, üyelerimizi ziyaret etmek, üyelerimizle sohbet edebilmek adına yaklaşık beş günlük bir sürede e, bu bölgemizde e, bulunuyoruz. Şube Başkanımız sevgili kardeşim Ruhi Aslanboğa ile birlikte bölgeyi gezdik. Bütün arkadaşlarımıza ulaşabildiğimiz bütün arkadaşlarımıza e, kendileriyle bir arada e, sendikal faaliyetler hakkında bilgilendirme yaptık. Ya öncelikle e, tabii tüm devlet memurlarında olduğu gibi bizim arkadaşlarımızın da ekonomik anlamda ücretleriyle alakalı talepleri var. E, şu anda yapılmış olan geçtiğimiz toplu sözleşmenin sonucu maalesef açıklanan yoksulluk sınırlarına baktığımız zaman ortalama maaşlarımız, çalışanlarımızın ortalama maaşları yoksulluk sınırının neredeyse yarısında. Herkes ekonomik sıkıntı yaşıyor. Ciddi problemler, ekonomik anlamda ciddi problemler yaşıyor. Kira fiyatları ortada. Kiralara yetişebilmek adına arkadaşlarımız çoğu yerde, özellikle büyük şehirlerde çalışan görevli arkadaşlarımız maaşları neredeyse kira fiyatlarına yetişmiyor. E dolayısıyla şu andaki ekonomik şartlar, alınan efendim toplu sözleşmenin sonrasında maaşlarda yapılan zamın, artışların yetersizliği maalesef e, arkadaşlarımızı gerçekten çok zor duruma düşürdü. E, bizim şu andaki bu sorunlarıyla beraber e, bizim teşkilatlandığımız örgütlerimiz, kurumlarda da görev yapan yardımcı hizmetler sınıfındaki arkadaşlarımızın problemleri, gerçekten ciddi problemleri var. Bu anlamda o arkadaşlarımızın problemlerini çözüm açısından bizim başlatmış olduğumuz halen de devam eden yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılsın imza kampanyamız çerçevesinde arkadaşlarımıza hem bilgilendirme yapmış olduk hem de onların desteklerini aldık. İmza kampanyalarına gittiğimiz yerlerde de e, bunun koordinasyonunu da yaptık. E, bu konuda da hükümetimizden özellikle beklentimiz, bütün dört siyasi partilerimizden beklentimiz destek verilmesi ve yardım hizmetler sınıfının artık yani çağ dışı kalmış böyle bir hizmet kolu sınıfının e, kaldırılması için bir meclisin açılmasıyla beraber bir kanun değişikliğinin tamamlanması bu anlamda beklentimiz büyük bir sorunu, yüz on bin memurun bir sorunu kesinlikle çözecek olan bir konudur. Bunun yanında üç bin altı yüz ek gösterge çalışması oldu. Ciddi bir adaletsizlikle sonuçlandı. Adalet getirmek üzere yapılan bir ek gösterge çalışması sonucu daha büyük adaletsizliklere sebebiyet verdi. Birçok kadrodaki üniversite mezunu arkadaşlarım sadece kadro ismi farklı diye, sınıfı farklı diye mağdur edildiler. Bu arkadaşlarımızın mağduriyetlerinin de en azından bu kanunun yürürlüğe gireceği on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihine kadar Mutlaka ve mutlaka çözülmesi gerekir. Diğer bir konu banka promosyonları. Şu anda banka promosyonları, maaş promosyonları gerçekten çığırından çıktı olay. Eski sözleşmelerdeki arkadaşlarımız yüz lira, iki yüz lira gibi rakamlar alırken banka promosyonu olarak aylık, şu anda yeni sözleşmeler bin lirayı geçen sözleşmeler yapıldı ve bu adalet değil. Bir an önce Cumhurbaşkanlığı'nın bu işe el atması, bu konuya bir düzenleme getirmesi, bir alt sınır belirlemesi, mevcut sözleşmelerin revizyonunun ya da feshedilerek yeniden bir sözleşme yapılmasının sağlanması gerekir. Ama bu konuda hem devlet bankalarının rekabeti sağlamak adına elini taşın altına sokması, hem de Cumhurbaşkanlığı'nın genel bir çerçeve, bir e, mevzuat düzenlemesi gerekir. Mevcut genelgeler bu iş için yeterli değildir. O nedenle bir an önce adaleti sağlayacaksak, doğudaki, batıdaki küçük bir efendim kurumdaki personel sayısı az olan kurum ya da çok olan kurumda böyle bir ayrımcılık ve farklılık olmaması gerekir. E, beklentimiz e, bizim bunun da bir an önce bir düzene sokulması şeklindedir. E, bunun yanında ekonomik sıkıntılar dedik. E, yani şu anda TOKİ ile alakalı bir sosyal konut projesi, iki yüz elli bin konut projesi başlatılmıştır. Ancak başlatılan sosyal konut projesine bakarsanız ayrılan kontenjanlar içerisinde memurlar yoktur. Kaldı ki, kaldı ki memurların zaten bunu ödeyebilecek gücü de yoktur. Şu andaki rakamları bile, yani seksen beş bin lira peşinatı, aylık üç bin lira olan, üç bin sekiz yüz lira olan efendim taksitleri ödeyebilecek gücü yoktur. dokuz bin sekiz yüz lira ortalama maaş alan bir memurun, memurun hem bir tarafından bu taksitleri ödemek, hem peşinatı verebilmek için belki bir kredi kullanması gerekecek, hem bunun taksitini ödemek, hem de kirada oturarak kirasını ödemek gibi bir durum karşılaması mümkün değildir. Bu nedenle bir an önce memur arkadaşlarımıza öncelikle lojman sorununu çözebilmek için, iskan sorununu çözebilmek için geçmiş dönemde var olan lojman tazminatının bir an önce çıkarılması gerekir. Tekrar çıkarılması ve üç büyük ildeki Ankara, İstanbul ve İzmir'in ortalaması olan kira ortalamasının yüzde ellisinin bütün lojmanda oturmayan memur arkadaşlarıma kira yardımı olarak bir an önce verilmesi gerekir. Başka bir konuda konut almak, TOKİ'nin konutlarından bahsediyoruz. Bunu bile bakın, bir sosyal konut, sübvanse edilen bir konutu bile alma imkanı yok arkadaşlarımız. O halde yapılması gereken şey şudur. Arkadaşlarımıza konut edindirme yardımının mutlaka ve mutlaka bütün memurlara, konutu olmayan memurlara, konut olanlar için de farklı bir çözümler, çünkü eşitliği de sağlamak zorundasınız. Böyle çözümlerin bir an önce getirilmesi lazım. Bizim beklentimiz bu yöndedir. Aksi takdirde açık söyleyeyim, memur neredeyse açlıkla burun buruna gelmiş durumda. Çünkü dört kişilik bir ailenin maliyeti, açlık sınırı yaklaşık yedi bin liralara geldi.
Bu rakamlarda piyasadaki alım gücü kayıplarımıza da baktığımız zaman bizim memur arkadaşlarımın bu tür şu anda ayakta kalabilmesi, hayatını idame edebilmesi, çoluğunun çocuğunun geleceğini garanti edebilmesi neredeyse imkansızdır. Bir an önce hükümetimizin memur arkadaşlarımıza özellikle yardım hizmetler sınıfında, teknik hizmetler sınıfında, genel idari hizmetler sınıfındaki bizim örgütlendiğimiz alanlara biz bu alanda baktığımızda sorunlarının, mali sorunlarının bir an önce çözümlenmesi, sınıf sorunlarının bir an önce çözümlenmesi hem de üç bin altı yüz ek göstergeyle alakalı emeklilik için, gelecek için yapılacak düzenlemelerde mutlaka ve mutlaka bu desteği hükümetimizin, siyasi partilerimizin vermesi ve önümüzdeki süreçte Ocak ayına kadar olur bu, efendim seçim öncesindeki süreçte bunların tamamının mutlaka ve mutlaka çözümlenmesi gerekir. Biz bekliyoruz. Bu konuda umutluyuz ama e, arkadaşlarımızın da artık gerçekten sabrı, dayanma sınırı çok azaldı. Artık e, gerçekten hayatlarını devam ettirebilecek e, ekonomik şartlardan çok çok uzaktalar. Ortada bir takım gerçekler var. Yani piyasada hepimiz toplumda yaşıyoruz. Piyasadaki verilere baktığımız zaman, özellikle bizim pazar anlamında baktığımızda, pazarda alışverişimiz bizim hayatımızı etkileyen birkaç önemli kalem var. Bunlardan bir tanesi gıda. Bizim asıl baktığımız şey gıda enflasyonu. Gıda enflasyonu bizim, çünkü maaşlarımızın büyük kalemlerini bunlar oluşturuyor. Kira fiyatlarını söyledim. Bugün geçen bir istatistik vardı. İstanbul'da sekiz ile on bin lira arasında ortalaması. Ankara'da baktığınız zaman dört bin lirayla altı bin lira arasında ortalaması. Şimdi bunu, bunu ben maaşım olarak düşündüğümüz zaman neredeyse İstanbul'da maaşımın tamamına, Ankara'da ise neredeyse yarısına yakınına tıkalıyor. Bunun yanında gıda enflasyonu diyorum. Gıda enflasyonu bugün hala pazara baktığımız zaman, marketlere baktığımız zaman rakamların düşmediğini, benim asıl ihtiyacım olan temel gıdanın fiyatlarının yüksek olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla TÜİK'in hesaplamalarının nelere dayandığı konusunda hani fikir yürütme şeyimiz yok ama yaşadığım enflasyona baktığımız zaman ben çarşı pazardaki gıda enflasyonunun TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyonla çok uyumlu olduğunu söyleyebilmem mümkün değildir.